Her yer bomboş. Bayram bugün. Chelsea'ye saldırmış bir kere de. Onur burada kestaneli pilav yapıyor. Yeni gözlüklerim nasıl?
Arkadaşım gibi gözüküyor.
Güney Kore'de darbe mi oldu ya? Kargolarımı topladım. Chelsea'nin kargosu. Bunu ben uydurdum, bilmiyorum. Bence giydirilir yani. Tada! Markası da budur. Bir de sis çökmüş ama çok güzel gözüküyor her yer. Buralarda kaybolmayalım biz.
Büyü Bakanlığı'ndan Deniz Ersoy. <laughs> Slytherin misin, Gryffindor musun?
Şimdi ben biraz konuşmak istiyorum. Kapalı olan burası mı o zaman yani?
Evet.
Tamam, bir dahakine de buraları gezeceğim o zaman. Şöyle bir çekelim. Her yer bomboş. Bugün Noel bayramı olduğu için şehir boşalmış. <laughs> Şehir boşalmış. Her yer bomboş. Tek tük arada böyle şey geçiyor. Bir de şurada biri var. Spor yapıyor. <laughs>
Pazar gününden hallice be.
Pazar günü bile daha kalabalık bence. Şu an gerçekten bayağı boş. Biz de Chelsea'yi çıkardık. Chelsea! <laughs> Kafamı kapatır mısın? Günaydın.
Yandım.
Bugün çarşamba.
Bayram.
Bayram bugün. Biz de Londra'da yaşadığımız için nasibimizi alıyoruz. Süslemeler olsun. Yemekler olsun. Şehrin boşluğu olsun. Chelsea'nin bir tane belalısı var. Ee, bir köpek. <laughs> Ay Sincap'a bak. Ama şu an gösteremem. O köpek gelmiş. Bayram dinlememiş. Gelmiş sahibiyle. Chelsea onu her gördüğünde havlıyor. Ve bir kere de ben yoktum o sırada, Onur gezdiriyormuş. Ee, Chelsea'ye saldırmış bir kere de. Bizim Chelsea'den beklediğimiz şeyi öbür köpek yapmış. Dedik ki tamam, bu ikisi birbirini bellemiş. İkisi düşman olmuş. Ya biz şimdi hazır hiç köpek möpek yok diye Chelsea'yi salıp bir koşturacaktık. Bakın topumuzu aldık. Ödül mamamızı aldık.
No.
E, bazen böyle boş olduğunda park yapıyoruz. Ama şimdi bizim Chelsea'yi koşturduğumuz yere Chelsea'nin belalısı gitti. Şu taraf. Belalısı gitti oraya. O yüzden oraya gidemeyiz. Başka bir yer bulmamız lazım kendine. Kendimize. Bak bu güzelmiş bu sofa.
Evet.
Hazır. Hazır. Koş. Koş. Aferin. Koş. Getir. Aferin.
Tamam, teşekkür ederim. Onur burada kestaneli pilav yapıyor. Çünkü akşam arkadaşlarımıza yemeğe gideceğiz. Yemeğe değil de böyle bir şeyler yiyelim. Bir şeyler içelim, sohbet edelim. Şöyle mücver yaptık biz. Sonra Onur burada kestaneli pilav yapıyor. Son <laughs> bayram yemeği.
Bayram yemeği.
Sonra ha şey şöyle patlıcan ezmesi yaptım. Suyu süzülüyor şu anda. Buna sarımsak, mayonez, yoğurt falan girecek. Bu şekilde. Eve geldiğimizden beri yemek yapıyoruz. Tuz koydun mu?
Tuzla karabiber koydum.
Tuzu bol koysaydın.
İki tatlı kaşığı koydum. Yeter herhalde değil mi?
Herhalde yeter, bilmiyorum. Ben kestiremiyorum. İngiltere'deki tuzlar tuz gibi değil.
Koyayım hadi tuz.
Yok ya. Suyuna bak istersen. İyi mi? Ben de bakayım.
Yani geliyor tuz. Aynı kaşığı bir daha kullanmıyoruz.
<laughs> Aynı kaşığı bir daha kullanmıyor muyuz? Biz el biz elde yıkıyoruz biliyorsun değil mi?
Çift tadım yapmıyoruz.
Bu <laughs> Bunları sürekli çatal bıçak değiştirip az.
Sadece suya tutsam bile yeter.
<laughs> Pişt. <laughs> O ne kız? <laughs> Evet, bugün bizi nereye götürüyorsun? Yeni gözlüklerim nasıl? Az önce gidip gözlüklerimi aldık. Bence güzel. Evet, bugün bizi nereye götürüyorsun?
Bugün evdeyim ben. Arkadaşımla görüşeceğim. <laughs> Akşam bilmiyorum.
Bizi gezmeye götürüyor.
Nereye gideceğiz? Her yer şey.
Ne?
Kapalı her yer. Tatil.
Parka gidelim, ormana.
Olabilir.
Highgate Wood'a gidelim. Ha?
Olabilir.
Ne yapıyorsun telefonda? Haber mi okuyorsun?
Evet. Kadın balıkçılar daha fazla söz sahibi olmak istiyormuş. Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier meclisi feshetmiş. Seçime gidiyorlar Şubat'ta.
Güney Kore'de darbe mi oldu ya?
Cumhurbaşkanı darbe olacak. Yok, başbakan mı? Neyse işte oranın seçilmiş lideri kimse. Titrini bilmiyorum. Ee, olağanüstü hal ilan etti. Muhalefetten tırsıp kendi e, kendisi bir şeyler yapmış sanırım.
Ha, orası, o olay orada mıydı ya?
Onu örtbas etmek için böyle bir şey yaptığını iddia etmişler. Sonra millet de protesto yaptı, halk. Sonra mecliste de işte güven oyuna gidildi. Güven oyu çıkmadı ona ya da öyle bir şey oldu. Görevden aldılar yani. Şimdi onlar da yeniden seçime gidecek sanırım.
Şimdi metro bekliyorum. Zara'ya gitmiştim ya. Yine aynı şekilde o Zara'ya gidiyorum. Gömleğin büyüğünü aldım. E, medium'unu iade edeceğim. Bir de H and M'den Chelsea'ye bir mont almıştım. Çünkü sadece bir tane montumuz var ve her gün sabah akşam giyiyor, kirleniyor, onu yıkıyoruz, kurutmaya çalışıyoruz falan. O yüzden bir tane daha mont aldım. Şimdi H and M'den gidip onu teslim alacağım. Sonra eve döneceğim ve bir süredir gitmek istediğimiz bir yer vardı. Oraya gideceğiz. Kargolarımı topladım. Bir tane de yağmurluk almıştım ikinci el. Ee, o gelmiş, onu aldım. İademi yaptım. Chelsea'nin kıyafetini aldım. Saat iki buçuk oldu. Şimdi eve doğru yürüyorum. Yaklaştım. Onur ve Chelsea aşağı inecekler. Direkt arabaya atlayıp gideceğiz. Bir saat falan dolanırız belki. Sonra zaten hava kararacak. Chelsea. Oy benim balım. Benim balım. Nereye gidiyoruz?
Neyse de.
Hoş geldiniz. Chelsea. Chelsea. Chelsea'nin kargosu.
on beş otuzda kapanıyormuş ya bu gittiğimiz yer.
Ha.
Neyse bir gidelim, etrafında gezeriz o zaman.
Bakın Chelsea Hanım'a mont aldım. Barber gibi. <laughs> Köpekler için barber. Kısa mı bu? Küçük sanki ya. Ne diyorsun?
Olabilir. Bakmak lazım.
Sanki bir tık kısa gibi mi? İçi de böyle polar. Güzel. Ama umarım olur. Bunun büyüğü var bende. O büyük geliyor Chelsea. O yüzden bunu aldım ama bu da sanki bir tık küçük gibi. Bu arada iki taraflı da giydirilebiliyor. Şöyle. Şöyle. Bunu ben uydurdum, bilmiyorum. Bence giydirilir yani. <laughs> Şimdi benim yağmurluğuma bakıyoruz. Tada! Şöyle kullanılmamış ikinci el. Markası da budur. Biz şimdi geldik ama <laughs> bu gideceğimiz yer üç buçukta kapanıyormuş. Kapanan bir yer olduğunu ben hatırlamıyorum. Daha önce ben geldim buraya. Yani böyle parkın içinde bir yer gibi, hani bir girişi bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Bir de sis çökmüş ama çok güzel gözüküyor her yer.
Ya seni çekeyim de insanlar büyücü gibi gezdiğini görsünler.
<laughs> Büyücü mü?
Aynen.
Şöyle bir etrafı göstereyim. Buralarda kaybolmayalım biz.
Yani yoldan ayrılmazsak kaybolmayız herhalde.
<laughs> Yoldan ayrıldık ama şu anda.
Yok işte yol burası değil mi?
Asıl ana yol aşağıdaydı ama. Ay. Bir şey hareket etti şurada.
Evet vardır. Evet, Büyü Bakanlığı'ndan Deniz Ersoy.
Beğenmedin mi?
Beğendim. Ama Harry Potter'ı izleseydin tam oradakiler gibi olmuş.
Harry Potter'ı izledim ben.
Şu an Harry Potter fanlarını üzerime çekiyoruz şu an.
Eldiven de giyiyor. Asan nerede?
<laughs> Alsam yok.
Hiç büyü biliyor musun Harry Potter'dan?
Biliyorum.
Hangisini biliyorsun?
Susturma büyüsü.
Neymiş o?
<laughs> Sus. <laughs> Böyle mi? Gerçekten buradan mı gideceğiz?
Yok, buradan gitmeyelim bence, gel dönelim.
Bence de. Gösterir misin? Ver Chelsea'yi bana istersen. Oradan gitmeyelim. Bu böyle de oluyor bak.
Hadi başka bir yer bulalım.
Böyle de oluyor. Atamadım. Böyle.
Sen peki nerelisin? Hufflepuff mısın? Ravenclaw mısın? Slytherin misin? Gryffindor musun? Bence sen tam bir Slytherin'sin.
Slytherin. İyi bir şey mi? <laughs> Aşk olsun. Sen niye bana yürüyorsun?
Ya yani Gryffindor Harry Potter'ın olduğu, Slytherin de işte bu Harry Potter'ın düşmanlarının olduğu yer. Ama güzel bence Slytherin'de.
Ha, anladık, tamam. Şimdi ben biraz konuşmak istiyorum.
Söyleyeceklerim var.
Söyleyeceklerim var. Yani Londra'da bir günde bitmeyecek iki tane yer var bence. Biri Hampstead Heath, biri de British Museum.
Senin bildiğin. Evet.
Bu iki yeri gezmek istiyorsanız İng- şey Londra'ya gelip bence en az her biri için iki gün, British Museum için belki üç gün ayırmanız <laughs> gerekebilir.
Bu arada gittiğimiz yer...
<laughs>
Gel, geldiğimiz yerden gidelim de yola düşelim.
Şimdi biz Hampstead Heath'e geldik. Bu Hampstead Heath'in kendimi şey gibi hissettim ya. <laughs> Böyle kameraman yürüyor, bir de sunucu şey yürüyor böyle.
Aynen.
Ee, ne denir ona?
Sunucu.
Sunucu, sunucu mu denir? Anlatan yani.
Evet, sunucu işte.
<laughs> Ee, ne diyordum? Hampstead Heath aşırı büyük bir park. Hatta orman. Park gibi alanları da var. Böyle ormanlık alanları da var. İçinde de görülecek bir sürü yer var aslında. Ama neden bir günde bitmiyor? Çünkü çok büyük. Bizim evimize yakın tarafından Hampstead Heath'e girdiğimizde bizim buraya gelebilmek için elli dakika yürümemiz gerekiyordu. O yüzden arabayla diğer ucuna geldik. Böyle söyleyecek, <laughs> söyleyeceklerim bu kadar. Bu görmek istediğimiz yere ben üç sene önce gittim. Bir daha da gitmedim. <laughs> Onur'la da çok gitmeye niyetlendik ama gidemedik bir türlü. Çünkü elli dakika yürümemiz gerekiyordu falan.
Bu arada oradan gidiliyor olabilir.
Nereden?
Bunların gittiği yerden. Yani biz
E biz de oraya doğru gittik. Yol bitti.
yol bitmedi de sen buradan değil bence dedin. Ana yoldan gidelim dedin.
Bence de oradan gitmeyelim dedin sen.
Sen öyle deyince öyle dedin mi? Şimdi onları görünce de gidiliyor mu acaba diye tekrar düşündüm.
E gidelim.
Hadi gidelim.
Ne diyordum?
Üç sene önce geldim buraya.
Burası neymiş biliyor musunuz?
George dönemine ait bir kemeriye ve terasmış. O zamanlar oradaki bir malikanenin kendi bahçesiymiş burası. Ve ödüller almış bir mimarisi varmış. Tabii ev durmuyor şu an orada ama bu kemeriye ve teras kısmı duruyor. <laughs> Böyle işte, yoruldum. Tamam, teşekkürler.
Tam klip çekmek.
<laughs> Ben senin klibini çekiyorum şu an zaten. Biz bu yolu bulabileceğiz mi ya?
Buluruz inşallah.
Şimdi buraya geldik. Bir bakalım. Belki de gezebiliriz içinde. Nefes aldıkça gözlüklerim buğu yapıyor. Ağzımdan nefes alırsam. Belli olmuyor ama. Ben geldiğimde şu göl mü? Havuz. Göl değil. Şu küçük havuzcuk donmuştu. Şu yukarısı, şuralar kemeriye. Şunlar da yaşayanların olduğu evler sanırım, değil mi? Vay be, manzaralarına bak. Ağaca bakın. Nasıl ağaç? Sivilceli gibi değil mi?
Bakın
Burası da böyle bir ev. <laughs> Evmiş burası. Burası evin bahçesinde bulunan bir yermiş, biliyor musun? Tamam, ben bir çıkayım. Onur şu an köpek olduğu için çekindi. Ben çıkayım, sonra ona yukarıdan diyeyim ki gel gel bir şey yok. Buradan sonrasına giremiyormuşuz. Kapalı olan burası mı o zaman yani?
Evet.
Tamam, bir dahakine de buraları gezeceğiz o zaman. Şöyle bir çekelim.
Güzel.
Herhalde o gösterdiğimiz taraf kapalı. Artık bir dahakine de kapının ötesine gideriz.
Merih diyordu ki bu havada işte bok gibidir kesin falan ama daha da farklı güzel oldu yani. Sisli sisli.
Buradan mı çıkalım?
Çıkalım hadi çıkalım şuradan.
Thank you.
Thank you. Gerçekten de kapılarını kapatıyorlarmış. <laughs> Bakın böyle buradan çıktık. Arkadaki yeşil şeyli, ne derler, yelekli kişiler görevli sanırım.
Soldan gidelim.
Kapatıyorlar. Biz demek ki e, Nick'le birlikte geldiğimizde gün ortasıydı herhalde. Çünkü böyle bir kapı kapanma, işte görevli falan hiç öyle bir şey görmemiştik.
Kapanma mevzusu yoktu. Bir de sanırım yazın daha uzun süre açık oluyor.
Evet şu an aynen şu an günler de kısa ya.
Günler uzun olduğu için.
Üç buçukta kapatıyorlar şu anda. Yazın bence geç saat ama ya insanlar da çalışıyor ya, beşte falan kapıyorlardır bence yazın da yani. Buraya giremedik. Biz şuradaydık. Böyle devam edip buralar. Yani ekstradan ne var acaba bilmiyorum. Belki şu kemerlerin altı falan gözüküyor mu bilmiyorum. Şuradan göstereyim. Şu siyah yer var ya. Belki oraların içlerinde de böyle güzel yerler vardır. Bilemiyorum. Ama böyle bir zamanların zengininin
Bu arkasındaki evler bu arada sanırım bu evin bir parçası canım.
neyin parçası? Arkadaki evler
Neredeyiz lan biz? Şu soldaki kubbeli yer şu. Köprü. Arkasında da ha, yok, bu daha yeni bir şey. Pardon.
bu şekilde. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Dönüyor muyuz böyle yürüyüp?
Evet, arabaya doğru. O parkın da aşağı tarafına yürüyerek gidelim istersen. Ama o aradan gelmek de güzeldi bayağı.
Evet. Daha erken bir saatte gelip ormanın da böyle içlerinden yürümek güzel olabilir. Yani şey geleceksin aslında. Vaktin ve enerjin olacak. Ee, Hampstead'e geleceksin.
Sabah yürüyüşüne. Buraya kadar geleceğim şimdi.
Toplu taşımayla ve oradan yirmi dakika yürüyüp buraya geleceksin. Burada buranın içini gezip ormanın aralarından Gospel Oak'a doğru elli dakikalık bir yürüyüş.
Evet. Yani bir buçuk iki saatlik bir yürüyüş.
<laughs> Bir buçuk iki saat yürümek için bence güzel bir rota.
Evet, güzel olabilir. Evet, hala oturuyor yani.
Chelsea. Chelsea biraz midesini bozmuş. O yüzden <laughs> bağırsaklarını mı bozmuş oluyor?
İshal birazcık. Yani bağırsak herhalde.
Biraz ha, ishal de değil ki bu arada. Sadece birazcık gaz problemi <laughs> var yani, bizi bayağı bir bombalıyor sürekli.
Biraz yumuşak ama.
Bu ev mi ya burası? Bayağı bacası tutuyor. Baca değil de o yani.
Kombi, kombisi.
Kombisi tutuyor.
Kombisi tutuyor.
<laughs> Tutuyor ama bir şeyler. Ay ev mi burası? Bakabilir miyiz?
Bak su var. Geç.
Ay Onur, şuralara bakalım mı? Şöyle evlere geldik. Bakın bunlara ayağınızın çamurunu siliyorsunuz. Şöyle, şöyle, <laughs> şöyle. Bayağı eskiden beri kullanılan bir şey.
Bu arada biz gideceğimiz zaman da şuradan gideceğiz.
Nereden? Buradan mı?
Toprak toplayalım.
Ya buralar ne güzel. Ya bu Hampstead'deki evlere her seferinde bitiyorum. İşte bu da ev. <laughs> Böyle evler. Şu arkadaki sarı olan muhtemelen çok çok eski. Böyle bir çiftlik evi gibi bir şeye benziyor. Bunlar yine nispeten daha yeni gibi de bilmiyorum. Şu neymiş ya? Aa, bak demin gittiğimiz yerin resmi var orada. Şurada. Ya da boyaması, bilmiyorum. Şurada yaşamak isterdim. Onurcuğum, ister miydin?
Evet, güzel olurdu.
Tatlı değil mi?
Hı hı.
Sobalı olacak ama sobasını yakacaksın. Püf püf püf. Evet, geldiğimiz yere doğru gidiyoruz artık. Hava kararmadan <laughs> arabaya ulaşalım da sorun çıkmasın.